Merhabalar, ben Hülya. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu arkadaşlar, uzun zamandır yapmamışız. Evleneceğim kişi kim diye bir açılım yapacağız. Her zamanki gibi bir açılım olacak. <clears throat> Deste seçmeli bir açılım yapacağız. Bakalım evleneceğimiz kişi kimmiş, nasıl birisi, karakter özellikleri nelermiş? İlk destemiz, ikinci destemiz. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun açıklamalar kısmına numaramı bırakıyor olacağım, WhatsApp numaramı. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Çiçekler var içinde, onlar yanıyor. Hemen geliyorum. Evet, deste oluşturmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi kişiye özel bakım yaptırmak isterseniz, size özel tarot bakmamı isterseniz videonun açıklamalar kısmına WhatsApp numaramı bırakıyor olacağım. Bana oradan ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Evet, destelerimizi oluşturduk arkadaşlar. <clears throat> Şöyle kart seç yapalım. Ve bu destemden iki tane kart çekiyorum. İlk destemin kartını Kaos.
Sıkıntılar, kavgalar, karmaşıklıklar, kaos. Ve ikinci destemin kartı geçit. Yani bu kart bana genellikle her ilişkide sıkıntılar olabilir ama bu geçidi geçtikten sonra bakın şurada bir gül var, görüyor musunuz? Güzellikler, mutluluklar sizin olacağına inanıyorum diye yorumluyorum ben bu kartımızı genellikle. Şimdi <clears throat> birinci destemin kartı, ikinci destemin kartı. Toksit bir ilişki olabilir bu. Onu da söyleyeyim size. İlk deste. İlk destemizin kartı kaos, ikinci destemizin kartı geçiş. Lütfen ikisinden birine odaklanın. Hangisi size daha yakın geliyorsa, hangisini daha içselleştiriyorsanız lütfen onu seçiniz. Birinci destem, ikinci destem. Evet, seçtiğinizi varsayarak hemen ilk destemle başlamak istiyorum. Bakalım ne tür kaoslar varmış bu ilişkide. Şimdi evleneceğim kişi kim açılımı yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Kılıç Şövalyesi, Dünya kartım, Adalet kartım, Değnek ası ve Ay kartım, Değnek Prensi, Kılıç Birlisi, Şeytan, Kupa Onlusu ve Ay kartım, Sihirbaz, Başlatma, Gereklilik, Kader Çarkı ve Anahtar, Ölüm, Kılıçların ikilisi ve Hüküm kartım. Şöyle duygu kartlarımdan 17, 41, 29 size bunları yorumlayacağım. Açıklamaları çok uzun olduğu için sadece numaralarını söylüyorum ama yorumlayacağım dediğim gibi. İnan, yeni bir dünya ve meditasyon yap kartlarım çıkmış. Şimdi arkadaşlar ilk desteği bir dakika şöyle düzelteyim. İlk desteği seçenler ya da dinleyenler için öncelikle şunu söylemem lazım. Arkadaşlar evleneceğiniz kişiyle geçmişte bir ilişkiniz olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle ki bu kişi şu anda size çok sinirli, kızgın, agresif bir yapıda olan bir kişi. Ve size geliyor, adım atıyor, küs olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz ama size bir adım, bir gelişi var bu kişi ve sinirle, kızgınlıkla, öfkeyle geliyor. Ben bu ilişkide çok düşmanlar olduğunu görüyorum açıkçası. Şöyle söyleyeyim. İki tarafın ailesi de birbirini istemiyor olabilir. İki tarafın ailesi ya da karakter yapıları bambaşka farklı insanlar olabilir. Yani bu ilişkide açıkçası düşmanlar, Gizlilikler, söylenmeyen duygular ve arada karıştırılan olaylar var. Karıştırılandan kasıt şu aslında. İşte birinin annesi birini sevmiyordur ama evet seviyor seni, istiyor gibi böyle ufak tefek yalanlar söyleniyor olabilir. Ufak tefekten kastım derken çok böyle aldatma olayları değil. Sadece bu ilişkiyi istemeyen düşmanlar var. Siz kadın ya da erkek fark etmeksizin şu anda açılımı kim izliyorsa sevdiğiniz kadını ya da sevdiğiniz erkeği ailenizin istemeyeceğini biliyor olabilirsiniz. Ya da size gerçekten o kadar kötü şeyler yaşatmıştır ki bunları bilseler gerçekten kabul etmezler diye bir cümle kurabilirsiniz. Bakın bu kişi kader çarkı çıkmış. Bu kişiyle kadersel bağlarınız devam ediyor ilişkide. Şöyle ki bu kişiden öğrenmeniz gereken şeyler var. Bu ilişkide, bu evlilikte size katacağı şeyler var bu ilişkinin ve bu evliliğin. Yani bu kişi hayatınıza size mutlaka bir şeyler katmak için giriyor ve girmiş, onu söyleyeyim. Bir adalet arayışınız var. Ya bir haksızlığa uğradınız ya da haksız yere ayrısınız, terk edildiniz şu anda. Karşı taraftan, erkekten size gelecek bir adım var, bir istek var, bir buluşma isteği, bir adım atma isteği var ama biraz zor. Karşı taraf erkeğin yapısını ben biraz zorlayıcı bir yapıda olduğunu düşünüyorum açıkçası. Erkek tarafı burada biraz zor. Sivri dilli, konuşmalarının böyle ucu bucağı nereye gittiğini düşünmeden konuşan bir erkek karakteri var bana burada çizilen. Kadın olarak kadının ben biraz daha negatif kaldığını, daha böyle omuzları düşük, ne derler, enerji olarak da düşük bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Enerjisel olarak bakın. Kadının burada enerjisinin daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Ama yine aynı şekilde de bir kadın burada bir adalet arayışında. Ya bu ilişkide, ya bu evlilikte, ya bu kişiyle alakalı bir adalet arayışınız var. Yani bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorum ben. Kadın haksızlığa uğramış ve artık bu haksızlıklara dayanamamış. Dayanamıyor yani. Çok üzerine gelinmiş ve ilişki bitmiş. Bakın bir ölüm kartı da var burada. Yani ilişkiyi bitirmişsiniz, aradaki bağları kopartmışsınız. Karşı tarafın, ben erkeğin burada biraz böyle kurnaz, etkileyici, biraz böyle insanları kolay ikna edebilen bir yapısı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Erkek burada daha akıllı. Kadın ise duyguları daha daha ağır basan ve duygularını yönetemeyen bir kişi. Erkek tarafı burada duygularını çok kolay yönetebilen bir kişi. Yönetebildiği için de açıkçası sizi, yani kadını burada çok kolay yönlendirebiliyor. Kadın zaten kötü düşünen, kötü niyetli birisi değil. Erkeğin de niyeti kötü değil ama erkeğin daha baskın bir karakter yapısı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Dediğim gibi erkek burada daha baskın, daha yoğun bir yapıda olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ama şunu söyleyeyim. Kadın ne kadar saf, ne kadar iyi, temiz yürekli olursa olsun karşısında arkasından çevrilen her iş, arkasından söylenen her yalan o istemese de karşısına çıkıyor. Yani hani derler ya, lap diye karşıma çıktı ya da önüme düştü diye. Gerçekten kadının ben burada çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Kadının karşısına her şey çıkıyor bir anda. Erkeğin burada çok tutkulu bir erkek olduğunu söyleyebilirim. Cinselliğe biraz düşkün bir erkek. Burç vermem gerekirse şöyle bir bakıyorum. İkizler, Terazi, Kova burcundan bir de Aslan, Koç, Yay burcundan bir erkek olduğunu söyleyebilirim sizlere. Kadın için ise aynı şekilde Akrep, Balık, Yengeç burcundan bir kadın var burada. Kadını ben daha az baskın yapıda, daha böyle naif, düşünceli, daha böyle dengeyi sağlayan bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Kadın dediğim gibi daha böyle ayakları yere sağlam basan, daha ne derler ona? Yani sonunu düşünmeden hareket etmeyen bir kadın, düşünceli bir kadın. Erkek çok tez canlı, hemen her şey olsun istiyor ve her şeye çabuk sinirlenebilen, öfkelenebilen bir kişi. Biraz öfkeli, sinirli bir yapısı var ve bir nedenden dolayı da zaten sizin kapınızı öfkeden dolayı çalacak. Yani ya birinden bir şeyler duyacak. Bu ilişkinin çok istemeyeni var. Onu söyleyeyim. Bu ilişkinin evliliğe gitmesini, ilişki olmasını, belki de evlenmemenizi isteyen çok kişi var. Çünkü iki tane düşman kartım çıkmış. Muhtemelen hem erkek tarafından hem kadın tarafından düşmanlarınız var. Onu söyleyeyim. Erkek kesinlikle sevilmeyen biri değil diyemem. Ama sadece biraz böyle hareketli, hızlı, hızlı yaşamayı seven, hızlı bir şeyler olsun isteyen ve bir şeyleri çabuk tüketmeyi seven ve tüketen bir yapısı var açıkçası. Erkeği ben daha böyle hareketli, daha enerjik gördüm bu açılımda, bu kartlarda. Onu söylemem gerekiyor. Kadın biraz daha böyle hisleri yoğun olduğu için terk edilme korkusu. Yani o kişi beni terk ederse ne yaparım? Nasıl davranırım? Nasıl hareket ederim? Ben biraz kadında burada kaybetme duygusunun fazla olduğunu görüyorum. Yani kadın kaybetmekten, bu ilişkiyi ya da bu kişiyi kaybetmekten korkuyor açıkçası. Erkek ama kadının hislerinden emin olduğu için böyle bir korkusu yok. <clears throat> Şimdi evet, bakın tam da burada ne diyor? Kötü giden aile ilişkileri, aileden uzaklaşmak, manevi yönden zayıflıklar diyor. Eğer ailenizden dolayı istenmeyen bir kişiyse bu, siz de bu sebepten dolayı ailenize uzaklaşabilirsiniz. Bence yapmayın ama böyle olaylar, bu tür davranışlar, durumlar olabilir. Ayın evreleri enerjinizi etkiliyor. Hayal kırıklığı, melankolik tavırlar, sezgilerin güçlenmesi.
Biraz böyle ruh halinizin karışık olduğunu söylemiştim. Dediğim gibi aynı şeyi kartım da söylüyor. Biraz melankoli, biraz böyle düşünceli, mutsuz bir kadın tavrı var burada, onu söyleyeyim. İstikrar, yavaş ilerleme, uzun süren veya sürecek olan bir ilişki, emekliliğe kadar çalışılacak uzun bir iş. Şimdi <clears throat> yakın zaman içerisinde bu kişiyle bir evliliğiniz yok, onu söyleyeyim. Zaten ben bu ilişkinin kısa süreli bir ilişkide olduğunu düşünmüyorum. İstikrar. Evet, bu kişiyle sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Sizi üzmüş ama dönüp dolaşıp yine geldiği kişi siz oluyorsunuz. Ben kesinlikle bu ilişkideki kadersel bağların çok kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Kadersel bağlar çok kuvvetli ve bir şekilde kopamıyorsunuz bu kişiden. Evet, kötü şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Kötü süreçleriniz geçmiş olabilir ve erkek sinirli, öfkeli de olabilir ama sinirli ve öfkeli de gelse size bir gelişi var burada. İşle alakalı ufak bir tüyo vermiş. Emekliliğe kadar çalışılacak uzun bir iş demek istiyor. <clears throat> İşinizle alakalı bir kafanızda oturulmayan, oturtamadığınız yerler varsa işinizle alakalı güzel tüyolar vermiş açıkçası. Bakalım melek kartlarımız ne söylüyor? İnan. <clears throat> İnancın kılıcın önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak diyor. Ve yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin diyor. Ve meditasyon yap. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak diyor sizlere. Şimdi bakalım. <clears throat> Önce rakam çekelim. Bu kişiyle ne zaman bir evlilik planınız olacakmış? Dörtlü bir vakitte bu kişiyle evlilikle alakalı bir adım atabilirsiniz. Dörtlü bir vadede. 4 gün için, 4 gün kısa bir süre ama 4 ay içinde olabilir. 4. ayda bu evlilik kararı alınabilir ama hemen bir söz nişan olmayacak. Yani biraz uzun sürecek bu evlilik vakitleri, onu söyleyeyim. Yani dörtlü bir ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi dörtlü bir vakitte bu kişiyle bir evlilik planı alabilirsiniz. Adında ya da soyadında hangi harfler varmış bakalım. A harfimiz var. R harfimiz var. V harfimiz. P harfimiz ve T harfimiz çıktı. Şimdi bu kişinin harflerden biri ya da birkaçı, bakın hepsi olmak zorunda değil ama biri ya da birkaçı adında, soyadında, sosyal medyadaki hesabında ya da varsa lakabında A, R, V, P ve T harfleri var dediğim gibi bir ya da birkaçı dörtlü bir vadede sizin hayatınıza girecek. Hayatınızda olan, geçmişte tanıdığınız ama evlilik kararı alacağınız bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ilk destem bu kadardı. Hemen topluyorum ve ikinci desteme geçiyorum. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet, hemen ikinci desteme geçmek istiyorum bakalım. Buradaki kartımız neydi? Geçit kartı. Tılsım altılısı, değnek kralı, kupa üçlüsü, tılsım dörtlüsü ve kupa dörtlüsü, İmparator, değnek ikilisi, para şövalyesi, kılıç dörtlüsü ve kupa kraliçesi, yükselme, kurban, kardeşlik, hayal ve günaha çağrı, kılıçların üçlüsü, değneklerin altılısı ve kadehlerin süvarisi. Işığı yarat, dünyana ışık ver ve bir adım at diyor melek kartım. 18, 37 ve 31 numaralı kartlarım çıkmış. Hemen size bunları yorumlayacağım. Şimdi arkadaşlar ikinci desteği seçenler ya da dinleyenler için burada biraz daha yeni bir enerji var. Ben bu kişinin geçmişten olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şöyle ki bir kere burada ağırlıklı olarak yine bir erkek söz konusu. Bakın bu erkek karar vermekte zorlanan, biraz kararsız yapısı olan bir erkek. Normal sosyal hayatında, iş hayatında, aile hayatında. Kararsız bir erkek. Bir de bu kişi açıkçası sevdi mi? Hani kimi insan böyle sevdi mi tam sever ya. Gözü hiç kimseye görmez. Gerçekten hayatına çok güzel kadın ya da erkek girmek ister, almaz. Aldatılmak onun, aldatmak o kişinin lügatında yoktur. Derler ya, ben bu erkeğin de öyle bir erkek olduğunu düşünüyorum. Hayatına çok fazla insan girmemiş şimdiye kadar. Sayılı derecede insanlar girmiş ama hayatına girdiği insana çok sadık olan, ona çok değer veren ve onu el üstünde tutan bir erkek olduğunu görüyorum. Kadın olarak da kadının bana burada enerji, neşeli, mutlu bir yapısı olduğunu, yani eğlenmeyi seven, eğlenmeyi bilen, nerede eğlenip nerede durması gerektiğini bilen bir kadın imajı var açıkçası. Erkek içinse dediğim gibi kararsız, merhametli, elindekini veren, çok böyle eli açık bir erkek. Öncelikle bana bu karakter özelliklerini gösteriyor. Şöyle ki erkeğin zor bir yapısı var. Bu karar verme dönemi, yani herhangi bir şeyle alakalı. Direkt bunu ilişkiyle bağdaştırmayın. Herhangi bir şeyle, yani bütün her şeyle alakalı karar vermekte zorlanan bir erkek ve hayatında hep birine ihtiyaç duymuş bir erkek. Şöyle ki evet fazla ilişkisi olmamış, hayatına fazla kişi girip çıkmamış ama gel gelelim ki İlişkileri uzun sürmüş bir erkek ve bir ilişkiye başlamak için de zor karar veren biri. Evet, birileriyle tanışıyor olabilir, birileriyle bir şeye adım atmak istiyor ya da adım atmaya hazırlanıyor olabilir ama evlilik onun için gerçekten çok zor bir karar. Hatta ilişki yaşamak bile bu kişi için zor bir karar. Yani karar vermekte zorlanan bir erkek olduğunu düşünüyorum. Ben kadının daha böyle romantik, duygusal bir yapıda olduğunu, biraz böyle hayalperest bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Kadın için bunları söyleyebiliyorum. Bunları görebiliyorum. Şöyle ki ikinizin enerjisi de ikinizin ilişkisinde de güzel enerjiler olacak. Bakın burada bir enerji yükselmesi var. İkiniz de birbirinizin hayatına girdiğiniz andan itibaren, yani bir evliliğe, bir ilişkiye karar verdiğiniz andan itibaren enerjisel olarak yükseleceksiniz. Şöyle ki kafanızı karıştıran, kafanızı kurcalayan hiçbir şey olmayacak. Ne sizin için ne karşı taraf için. Yani ya şurada acaba doğru mu söyledi ya da bak böyle bir şey var ama acaba ilişki yaşamamalı mıyım? Ya da karar vermekte zorlanıyor muyum? Kadın için söylüyorum özellikle bunu. Karar vermekte zorlanacağınız bir durum olmayacak bu kişiyle alakalı. Erkek seyahat etmeyi çok seviyor. Gezmeyi, seyahat etmeyi, özellikle bir yerden bir yere gitmeyi çok seven bir erkek. Onu söyleyeyim. İşiyle alakalı da bu seyahati birleştirmiş olabilir. Arabayla ya da böyle uzak yolla ya da sürekli işi vasıtasıyla gezen, gezmeyi seven, seyahat eden bir kişi olabilir. Onu söyleyeyim. Bu erkeğin kesinlikle maddiyatla alakalı hiçbir sıkıntısı yok. Kesinlikle yok. Burada çünkü bir değnek kralı, tılsım kralı, yani kral, kraliçe falan çıkmış, şövalye çıkmış sürekli burada. Kesinlikle bu erkeğin maddiyatla alakalı sıkıntısı yok ama paraya da çok değer vermeyen biri. Çok değil, hatta hiç değer vermiyor. Eli çok açık, etrafındaki insanlara hediye almayı çok seven, hediyeleşmeyi seven, etrafındaki insanları mutlu eden bir erkek, mutlu etmeyi seven bir erkek. Aslında bu kişiyle benzer o kadar noktanız var ki bu kişiyle tanışıp bir araya geldiğiniz zaman aynı cümleyi siz de kuracaksınız. Bakın bir kardeşlik kartım var, onu söyleyeyim. Hani kardeşler birbiriyle çok iyi anlaşır ya, bunu oradan bağdaştırabilirsiniz. Gerçekten çok iyi anlaşacağınız, güvensizliğin olmadığı bir ilişki olacak bu ilişki. Yani tamamen güveneceksiniz, tamamen bağlanacaksınız ve sevgi gerçekten had safhada olacak bir ilişki. Şunu söyleyebilirim erkek için. Erkek cinselliğe düşkün olabilir biraz. Tutkulu bir erkek olabilir. Bu yönünden biraz korkabilirsiniz ama gerçekten korkulacak bir yanı yok. Erkek biraz böyle eril uç noktalarda yaşamayı seviyor.
Kadının da ben aynı şekilde eğlenmeyi sevdiğini görüyorum ama erkek biraz daha böyle uç noktalarda yaşamayı seviyor. Yani böyle yüksekten atlamayı sevebilir. Yani korkusu yok açıkçası. O tür sporları seven bir erkek de olabilir. Onu söyleyeyim. Tam şimdi aklıma gelmedi. Atlamayı seviyor, yükseklikten korkmuyor, korkusu yok. O tür sporları, o tür aktiviteleri seven bir erkek olabilir. Çünkü burada ben korkusuz bir erkek görüyorum özellikle. Umursamaz bir yapısı yok. Kesinlikle şöyle, bu kişi aşık olmaktan korkuyor. Çünkü gerçekten aşık olduğu zaman tam anlamıyla bağlanıyor ve o bağlantıda da, yani o yeni bağlanmada da terk edilirse çok üzülüyor. Yani çok ağlıyor, çok üzülüyor, perperişan oluyor gerçekten ve kolay bir sürede de toparlanamıyor. Erkeğin bu sebepten ötürü aşık olma korkusu var. Aşık olmaktan çekinen, korkan bir erkek olduğunu söyleyebilirim sizlere. Size güzel gelecek bir erkek. Sosyal medyadan bu kişiyle tanışabilirsiniz. Geçmişte yaşadığı ilişkilerden ders çıkarmış bir erkek. Bakın bu çok önemli. Bir şeylere artık tövbe etmiş, pişman olmuş ve artık bu yaptığı kötü şeyleri, geçmiş ilişkilerine yaptığı kötü şeyleri yeni ilişkisinde ya da yeni tanıştığı kişilerde yapmak istemeyen bir kişi. Yani geçmişteki hatalarından ders çıkarmış bir erkek olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi burç vermem gerekirse erkek için Başak, Oğlak, Boğa burcundan bir erkek, bir de Balık, Akrep, Yengeç burcundan bir erkek olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bakın. Yeniden doğuş, yeni bir hayat, her şeye sıfırdan başlamak, değişmek. İşte sizin için yeniden doğuş bu kişiyle olacak. Yeni bir hayata da başlamanız bu kişiyle olacak. Olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden uzaklaş. Ancak o zaman istediğin şeye ulaşacaksın. Kuruntulu bir yapınız olabilir. Biraz kafanıza bir şeyleri fazlaca takıyor olabilirsiniz ama bence hiç o olumsuzlukları hayatınıza çekmeyin, düşünüp de çekmeyin. Gerçekten düşündüğümüz şeyler enerjimizi çok etkiliyor. O yüzden bu tür olumsuzluklara hayatınıza yön vermeyin, yer vermeyin özellikle. Yeni bir iş ya da aşk kapısı, sonucu belli olmayan yeni bir yol, macera. Sonucu belli olmayan demiş ama biz zaten evlilik açılımı yaptığımız için sonucu belli bir ilişki, sonucu belli bir yol aslında. Evliliğe gidecek bir ilişki bu. Evet, şu anda bir ilişki olarak görünüyor bize burada ama bu ilişki evliliğe gidebilecek ve gidecek bir ilişki arkadaşlar. Çünkü bir evlilik açılımı yaptık burada. Ama güzel giden, mutlu giden bir ilişki olacak. Onu da söyleyeyim. Yani sıkıntısız, güzel giden, mutlu bir ilişki olacak. Işığı yarat, düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi diyor melek kartımız.
Ve dünyana ışık ver. Etrafındaki her şey ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Ve bir adım at. Ufak bir adım, yüreğinin yoluna attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak diyor melek kartım. Bu arada harf ve rakam çekeceğim ama onu çekmeden önce videonun başında söyleyecektim, unuttum. Ramazan'ın ilk günü. Allah tuttuğumuz ve tutacağımız oruçları şimdiden kabul etsin. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum ilk etapta. Dileklerimizin kabul olması dileğiyle güzel bir Ramazan ayı geçirelim ümidiyle. Evet arkadaşlar, 7'li bir vakitte bu kişi hayatınıza girecek. 7 gün içinde olabilir, 7. ayda olabilir, 7 ay sonra olabilir. Ayın 7'si, 17'si, 27'si olabilir. Yani 7'li bir vakitte böyle bir kişi hayatınıza girecek. Harf bakıyoruz. C harfi çıktı. Y harfi var. H harfi var. I harfi ve D harfi çıktı. Şimdi harflerden biri ya da birkaçı adında, soyadında, sosyal medyadaki hesabında ya da varsa lakabında olabilir. Yedili bir vakitte sizin hayatınıza girecek bir kişi bu. C, Y, H, I ve D harfleri var. Dediğim gibi biri ya da birkaçı. Şimdi ikinci açılımda bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi size özel bakım yapmamı isterseniz videonun açıklamalar kısmında numaram var. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere.